Evet. Selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Kutlu olsun, kutlu olsun, kutlu olsun. Evet. Bugün bir tane biraz şuna yiyeyim de. Hanımefendi. Boğazımda kaldı. Anam. Anam. Oğlum gözüm kaldı ne? Evet, bu video Elem ve Efe sponsorluğunda onlara hediyemdir. Elem ağız seslerini ve pıtı çok seviyor. Efe biraz yemek seslerini seviyor. Efe kim? Efe Kore. Bizim modumuz, moderatörümüz. Sağ olsun Elem de bizim baş tacımız, kardeşimiz. Güzel, bize gerçekten destekler yapan kişimiz, arkadaşımız. Tabii ki diğer destek yapan arkadaşlarımızı da unutmayacağız. Onlara da güzel videolar yapacağız. Onlara da güzel isteklerini yapacağız. Arkadaşlar ya yavaştan yavaştan gelecek. Evet. Elem için biraz ağız sesleri yapalım şimdi. Tamam mı? Sonra Kore için de yemek yeriz. Birazcık bunlardan yeriz daha doğrusu. Evet, bu arada yeni yılınızı kutladım mı? 2026'nın aslında 2025'in son videosu olabilir. Belki bir video daha gelebilir. Onu söyleyeyim. Evet, 10.000 abone olursak arkadaşlar, şu anda ben baktığımda şu andaki abone sayımız 10.000'e 150 kalmış. 10.000 abone, yani 11.000 5 10 olursa 11.000 10 garanti alalım çünkü çıkanlar oluyor falan. O şekilde 11.000 10.050 diyelim biz buna aboneye geçince, tamam mı? Çiğ köfte videosu gelecek. Şimdi şöyle, ama çiğ köfte videosunda şöyle söyleyeyim. Gelecek ama 1 kilo mesela çiğ köfte videosuna ben 1 kilo koyarım masaya. Ne kadar yiyebilirsem, tamam mı arkadaşlar? Pazarlık yapıyor musun? <laughs> Ya gerçekten şimdi çok acı yiyemiyorum. Bir mide rahatsızlığım var. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi Elem'in, evet, öbür mikrofon burada. Ya şöyle öbür mikrofonum bu.
Merak edenler merak etme, bu da çalışıyor. Bozulmadı. Ama bunun biraz daha sanki tetikleyici konusunda daha hassas olduğunu tahmin ediyorum. Keşfettim daha doğrusu bu video, yani bununla çektiklerim 30-40 bin, 50 bin, 60 bin izlendi. Bununla çektiklerim valla 10 bin izlenmedi. Demek bunda bir şey var. Anlamadım, ne var bilmiyorum. Dağılmadı arkadaşlar. Bir de bunu yeti alabiliriz yakında. Bu da sizin destekleriniz sayesinde olabilir veya işte güzel bir sponsor gelirse ondan olabilir. Şimdi elemanım sana çok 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 teşekkür ederim kardeşim benim. Ve Efe de bana çok destek oldu. Manevi olarak daha çok yanımda oldu. Kanalı bırakmadı. Ve hani destekliyor tabi, ufak tefek hatalar, kolpaları var ama neyse. <clears throat> Şimdi elem için geliyor ses. Bak yavaş ağız sesleri yapacağım bak, tamam mı önce? Bak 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 meki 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 moko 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 meki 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 moko moko X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O X O. Bir de pıt yapalım. Birazdan geliyor. Evet. Şimdi bir de pıt yapalım. Pıt. Bu Efe için. Bu da Elem için. Bu Efe için.
Bu da Elem için. Şimdi gelelim. Birazcık bunlardan yiyelim. Bu arada da konuşalım. Size ben bir şey soracağım. Bu kanalın büyümesini istiyorsanız arkadaşlar videolarımıza destek katılın. Yani beğeniyoruz. Abone değilsek abone oluyoruz. Tamam mı? Ondan sonra eğer happy atmadıysan happy atıyorsun, atabiliyorsan happy atıyorsun. Ki happy'ler de önerilsin. Ne kadar çok happy gelirse o kadar öneriliyormuş arkadaşlar. Ve en önemlisi de videoyu sonuna kadar izlemek çok işe yarıyor. Yer misin? Şimdi bir de ıslak ağız sesleri yapalım size. Acıymış lan bu da. Evet. Şşş. Uyu. Uyu, uyu, uyu. Bak öyle olmuyor ama. Efeciğim öyle olmuyor. Bak biz sana. Sen yemiyorsun ama. Ha ben yiyorum. Bir elime vereyim. Ha. Ne? Sen de mi istiyorsun? Al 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 al. Aç gözü al. Tamam al tamam aç gözü. Al al.
Anam çok acı lan bu. Oh. Ya Kore ne yaptın sen bana Kore? Lan kolpa Kore senin kolpa. Evet arkadaşlar. Reklam yapalım biraz da. Ama reklam gerçekten bu reklam ben para kazanma arkadaşım kitabı olduğu için tanıtıyorum. Yasin Yarış. Tamam. Yaşam Taşı. Kralsız Ülke. Kitabın tarzı arkadaşlar fantastik bir kitap. Böyle hani gerçek anlamda güzel ilerlemeler, çok güzel böyle duygusal anlar. Nasıl söyleyeyim böyle başlarına çeşitli olaylar geliyor işte. Ve çok garip de şeyler var. Yani karakterler var. İşte ateş var, sayılar var. Ondan sonra bir sürü karakterler var. Yani okuyacağınız gerçekten çok güzel bir kitap. O yüzden <clears throat> tavsiye ediyorum. Evet. Yasin Yarış'ı da takip edersiniz. Bunun linkini aşağı atarım ben yorumlara, tamam mı? Şeylere açıklamaya da koyarım. Almak isteyenler alabilir. Birazcık okuyalım bakalım, okuyalım. Kulenin uzun koridorlarından birinde bir saniye arkadaşlar ya da durdurmayayım neyse bir kulenin uzun koridorlarından birinde beslerin kendisine ait olan rahatsız edici ıslık çalıyordu aslında kendisinden rahatsız oluyordu. Çevresinde bulunan insanların rahatsız olduğundan çok dile bundan hoşlandığını şeyler insanlara rahatsız değil insanların korkusundan ondan nefret etmeleri. Doğru ya da yanlış yoktur. Güçlü ve zayıf vardır. Güçlü olanın söylediği doğru, zayıf olanın söylediği yanlıştır. Ya da amacın önemi yoktur. Sadece güç vardır. Bu düşünceye inandı. O güçlüydü, istediğini yapabilirdi. Onu da durdurmak biriydi. Çıkanlarına kadar uzaklardan olmak istemiyordum. Evet. Yani bu arada sadece Kore'nin de değil, bak birisi mısır istemişti. Abi mısır yer misin demişti. Onun da isteğini iki kere yaptık. Bir teşekkür etmedi kendisi. Neredesin sen? Kimdin? Hangi video yaptın da unuttum. Aşk olsun, bizim videolarımızı niye izlemiyorsun?
Yer misin? Al ye bakalım. Ananı, avradını. Oh. Resmi çekecektim de çok aşırı kuşur oldu şimdi. Au, ay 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 ay, çok acı lan bu. İnsan neden acıyı sever ki? Evet. Bir de arkasından bir sigara içsek mi ki? Bakayım. Bir sigara içelim. Yeter deme bu kadar. Daha uzun istiyor musun? O zaman videoyu beğen. 300 beğeni gelirse ikincisi gelir. Beğendin mi? Güzel miydi? Bu mikrofon güzel mi? Hangisi güzel sence? Pardon arkadaşlar, biraz sert koydum ama. Yani sert koyarım ben zaten. Ama yumuşak da koyarım bundan sonra. Yani yanlış anlama bardağı ya öyle yani. Niye yanlış anlıyorsun ki? Unuttum. Sert koydum. Evet.
Pardon. Bu arada niye konuşmuyorum? Çünkü sigara içtiğim için konuşmuyorum. Çünkü sigara sesi gelsin diye. Evet, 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 evet. Evet. Arkadaşlar aklıma yine geldi. Gerçi buraya kadar çoğunuz kapatmıştır videoyu veya uyumuşsunuzdur. Neyse. Özel ASMR sesleri isteyenler sponsor iki tane şey yapıyoruz. <clears throat> Onları söyleyeyim. Birincisi kendine özel sadece ASMR videosu yapabilirim. İkincisi, tamam mı? Sponsorlu sen de böyle videoları almak istiyorsan aşağıda süper chat, aman işte hatta yayınlarda katılarak süper chat veya aşağı teşekkür ederek belirtebilirsin.
Kar beyazdır ölüm. Bam da dam da dam da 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 dam. Düşmanımdan gülüm. Bir de gitarla bitirelim mi? En son gitar çalalım mı? Arkadaşlar gitar ister misin gitar? Gitar. En son bir gitar yapalım değil mi? Yoksa başka bir şey mi yapalım? Ne yapalım? Ondan doğru geriye mi doğru sayayım? Yoksa gitar mı yapalım? Bence gitar yapalım. Biraz daha sana pıt yapalım. Pıt pıt pense elmamı yense. Arkadaşım eşek. Neydi onun adı? Şey mi baksa mıydı neydi? Pıtı pıtı pense elmamı yense. Evet arkadaşlar. Senin alev
Gözlerin eritse şu ruhumu, buz olur kesilirim yanarken içim. Buz olur kesilirim
yanarken
içim. Sesin bir uçurum çağırırsa beni, kuş olur uçarım Yanarken içim. Kuş olur uçarım yanarken içim. Sevdan bir ateş oldu bende.
Gönlün bir deli coştu sende.
Sevdan bir ateş oldu bende. Gönlün bir deli coştu sende.
Elif. Elif dedim ya. Aman. Elem, Elem ve Efe. Size bol bol mutluluklar diliyorum. Umarım 2026 sizin için güzel bir yıl olur. Mutlu mesut yaşarsınız falan fıstık böyle. Neyse ne. Ondan sonra hadi bakalım, herkese iyi geceler diyorum. Sen de böyle videolar istiyorsan, kendini özel hissetmek istiyorsan bana özelden ulaşabilirsin. Tamam mı? Uyu, uyu, uyu. Uyu, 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 uyu. 10 uyu, 9 uyu, 8 uyu, 7 uyu, 6 uyu, 5 uyu, 4 uyu, 3 uyu, 2 uyu, 1 uyu ve 0 uyu.